Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kapatıcıları kullanmanın on sekiz adet farklı yöntemini göstereceğim ve makyaj tekniklerinden bahsedeceğim. Umarım bu video hoşunuza gider ve işinize yarar ve şimdi hemen isterseniz ilk ile başlayalım. İlk paylaşacağım yöntem renkli nemlendirici elde etmek. Kullandığınız nemlendiricinizden birazcık alıp içine de birazcık kapatıcınızı koyduğunuzda, elinizin üzerinde karıştırdığınızda renkli nemlendiriciniz hazır. Çok fazla yoğun kapatıcılığı olmayan, hafif, günlük hayatta kullanabileceğiniz çok tatlı bir nemlendirici oluyor bu. Ben çok severek kullanıyorum. İkinci yöntemimiz de renk düzenleyici, yani corrector olarak kullanıyoruz. Şeftali tonlarındaki bir kapatıcımızı gözlerimizin altına sürdüğümüzde gözümüzün altındaki o kahverengilikleri yok etmeye yardımcı oluyor ve kapatıcıya hazırlıyor. Böylece çok daha güzel kapatıyoruz. Üçüncü yöntemimiz leke kapatıcı olarak kullanmak. Zaten kapatıcının asıl görevi bu. Sivilce lekelerinden kurtulmak. Ben gördüğünüz gibi sivilcelerimin olduğu yerlere bunu sürüyorum ve bir makyaj süngeriyle onu da pıt pıt yayıyorum. Hepimizin bildiği yöntem gözaltı kapatıcısı olarak kullanmak. Özellikle şeftali tonunu kullandıktan sonra gözlerimizin altı çok daha doğru bir şekilde kapanıyor ve böylelikle böyle grimsi bir görüntü olmuyor. Kapatıcımızı far bazı olarak da kullanabiliriz. Hem fara gözlerimizi hazırlar hem de gözlerimizin üzerindeki kahverengiliklerden de kurtulmuş oluruz. Cilt tonumuzdan birkaç ton açık kapatıcımızla aydınlatıcı da uygulayabiliriz. Yani ileriye doğru göstermek istediğimiz yerleri, yüzümüzün çıkık bölgelerini bu kapatıcımızı sürüp aydınlık bir görüntü elde edebiliriz. Şimdiki yöntemimiz ters kontür yöntemi. Ben bunu çok seviyorum ve çok kullanıyorum. Gördüğünüz gibi kontür yapacağımız yerin çok az alt kısmına doğru açık renkteki kapatıcımızı uyguladığımızda sanki kontür yapmışız gibi bir görüntü elde ediyoruz ki bence çok güzel, çok pratik bir iş bu. Koyu renkte kapatıcımızı da kontür amaçlı kullanabiliriz. Bu sefer aydınlatıcının tam aksine geriye doğru ittirmek istediğimiz, gölge gibi göstermek istediğimiz noktalara kontürümüzü uygulayacağız. Mesela çenemizin alt kısmı, şakaklarımız ve alnımız gibi. Ben her gün yapmasam da bunlar dışında burun ve çene kemiğimizde kontür uygulayabiliriz. Böylelikle birazcık daha ince burun ve yüz yapısı elde edebiliriz. Eğer kontürümüzü uygularken birazcık böyle aşağıya doğru geldiyse o zaman onu temizlemek için kapatıcımızı kullanmak çok da mümkün. Gördüğünüz gibi hemen alt kısmına bir çizgi halinde sürdüğümde, dağıttığımda o kontür çizgisini temizlemiş oluyoruz. Aynı şekilde burnumuza da bunu uygulayabiliriz. Kaşlarımızı birazcık daha kalkık, yukarıda ve çekik göstermek istiyorsak kapatıcımızı kullanabiliriz. Alt çizgisine böyle güzelce sürmemiz yeterli. Aynı zamanda kaş makyajımızı temizlemek için de kullanabiliriz kapatıcımızı. Böylelikle daha düzgün ve keskin bir çizgi elde edebiliriz. Eğer böyle hata yaptıysak onları da kapatmış oluruz böylece. Şimdi göz makyajımı yaptım, oynuyorum, neden bilmem ama <laughs> Evet, farlarımız birazcık aşağıya doğru geldiyse ve biz bunu temizlemek istiyorsak ya da keskin bir hat elde etmek istiyorsak yine kapatıcımızı kullanırsak keskinleştirebiliriz. Farı sürdükten sonra birazcık böyle hani koyulaşır ya da dökülen farlar olur ya, onu temizlemek için de kullanabiliriz. Ben bu keskin çizgiyi sevmediğim için şu anda böyle dağıtıyorum o keskin çizgiyi, tekrar eski haline getiriyorum. Şu anda kullanmayacağım, göstermeyeceğim nasıl yapıldığını ama eyeliner için bir hat belirlemek için kullanabiliriz. Tam böyle eyeliner çekeceğimiz yerin altına kapatıcımızı sürersek üstüne böyle eyeliner'ı çekmemiz çok daha kolay olacak. Çünkü böylelikle eyeliner'ımızın kuyruğunun geleceği noktaları belirlemiş oluyoruz. Şimdi dudak makyajına gelecek olursak, rujumuzu sürdükten sonra kapatıcımızı dudaklarımızın tam ortasına doğru sürdüğümüzde birazcık ombre bir görüntü elde edebiliriz ve hatta bu dudakları da daha dolgun gösterecek tekniklerden bir tanesidir bu. Evet, balığım ben. Küçük bir balık tabii. Ve rujun rengini açmak için de kullanabiliriz. Deminki gibi aynı şekilde bunu bu sefer bütün dudaklarımıza uygulayabiliriz. Bu bir kat sürmüş halim. Şimdi bir kat daha süreceğim sizlere ve daha da açık hale getirebiliriz. Tabii artık bu fondöten rengi kapatıcı rengine kadar bu gidebilir eğer isterseniz. Az önce özensiz sürdüğüm için dudaklarımın kenarları gördüğünüz gibi dağınık gözüküyor. Bunu düzeltmek için, dudaklarımın çizgisini daha belirgin hale getirmek için yine kapatıcı kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi fırçayla etrafından geçmemiz yeterli. Bu özellikle kırmızı ruj ya da koyu ruj makyajlarında harika bir yöntem. Ben taşan kırmızı ruju da bu şekilde temizliyorum hep. Eğer dudaklarımı dolgun göstermek istiyorsam da koyu renkte kapatıcımı tam böyle dudağımın alt kısmına sanki gölge oluşturuyormuş gibi sürebilirim. Böylelikle sanki alt dudağım çok büyükmüş de altına gölgesi vuruyormuş gibi bir görüntü elde edebilirim. Oley! Videonun sonuna geldik. Dans ediyorum çünkü bittiği için gerçekten mutluyum. Hayatımda sürmediğim kadar kapatıcı sürdüm. Bu tekniklerin hepsi bir günde aynı zamanda yapılacak iş değil kızlar. Nasıl buldunuz videoyu? Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıda tıklamayı unutmayın. Ve aşağıda yorumlar kısmında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ben hepsine bakacağım, merak etmeyin. Anladınız mı beni? Evet, evet. O, o. <laughs> Ne yapıyorum ben de bilmiyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.